Şöyle bir tane güzel yine rengarenk var. İsim yazmış mı bunu? Yok. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım yazmaya çalışmış sanıyorum buraya. Evet. Ezelden ebede hür yaşamak. Evet, CHP Ekrem amca ilk oyun sana. Ekrem İmamoğlu seni çok seviyorum. Sen başkan olacaksın. Seni çok seviyorum başkanım. Herkese seni çok seviyorum. Arkamız değil ama demiş. Direnişimiz sağlam. Çocuklar ne güzel şeyler çizmişler.
Onlar sergi yapalım.
Ya kesinlikle bir karikatürist gözüyle <laughs> bunları sen bak.
Sergi yapalım.
Bak. Hak, hukuk, adalet. Görüyor musunuz?
Direnişimiz sağlam.
Temiz, temiz bir dünya istiyorum demiş. Evet. Ekrem İmamoğlu rengarenk çizmiş yani. Ekrem amca kendine iyi bak. Seni bekliyoruz. Güzel günler göreceğiz. Melek yavrumuz. Her şey çok güzel olacak. 11 yaşında Mustafa Kemal Günay. Trabzon'un evladı, Türkiye'nin başkanı. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum demiş Mustafa Kemal'i. Paşamı çizmiş. Sevgili İmamoğlu amca, benim adım Deniz. Seninle el ele tutuşup haka binip hamsi tutmak istiyorum. Yunus balıkları bize yardım edecekler. Kendine iyi bakın. Bir kart yolladım. Bu mektubu Trabzon'dan yolluyorum. <laughs> Güneş Karakelle, sen benim için çok özelsin Cumhurbaşkanı Ekrem amca. <laughs> En şirin Ekrem İmamoğlu fotoğrafı. <laughs> Çok güzel çizmiş. Seni seviyorum, Türkiye kazanacak demiş. Trabzonspor'umuzun renklerini ve logosunu çizmiş. Aa, çıktıkça böyle bir sürü daha var altlarda. Çok çok değil mi? Ben Doğa. 9 yaşındayım. Trabzon'da yaşıyorum. Aynı memleketliyiz. Senin için bugün buradayım ve dua ediyorum. İnşallah en kısa zamanda bulduğunuz yerde siz ve sizin gibi haksızlığa uğramış abilerim bir an önce çıkarlar. Ailenize, sevdiklerinize ve bizlere bayram öncesi kavuşun. Ben seni çok seviyorum. Görüşmek isterim. Umarım en kısa zamanda görüşürüz. Dua. Evet, Ekrem Başkan'ın ailesini mi çizmiş? <laughs> Değişik. Sanıyorum Ekrem Başkan'ın bu. Değil mi? Bu Dilek Hanım olacak. <laughs> Bunlar da çocuklar. Bunlar çok özel, çok değerli şeyler. Her şey çok güzel olacak demiş. Bu da böyle bir şey yapmış. Mustafa Kemal'in çocuklarıyız Ekrem abi. Bu yolda senin yanındayız. Seni çok seviyoruz. Sen gücünü bizden alacaksın. Ekrem amca seni çok seviyoruz. Evet. Ekrem Başkanım seni çok seviyoruz demiş Oğuzhan. Bayraklar çizmiş, bayrağımızı çizmiş.
<laughs> Şöyle Ekrem Başkanıma benzer. Gözlerini çizemedim maalesef diyor. Kara kalemle Derya.
Nereye koyuyorsun bunları? Ne bana abi onu? Ne o?